والأمر يومئذ لله.
Olay 10 Temmuz tarihinde Gaziantep Polis Meslek Yüksekokulu'nda meydana geldi. İddiaya göre Gaziantep Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru Halil İbrahim Kuzkun, Polis Meslek Yüksekokulu'nda eğitim verdiği esnada gaz tüfeğine sıkışan kapsül yüzüne çarptı. Olayda ağır yaralanan Kuzkun hastaneye kaldırıldı. Hastanede 23 gün tedavi gören Kuzkun, yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu. Şehit polis memuru Halil İbrahim Kuzkun için görevli olduğu Gaziantep Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde tören düzenlendi. Törende şehidin özgeçmişi okunduktan sonra İl Müftü Vekili Şakir Aktaş tarafından dua okundu. Okunan duanın ardından şehidin naaşı cenaze namazı kılınmak ve toprağa verilmek üzere Oğuzeli ilçesi Kırsal Altıyurt Mahallesi'ne uğurlandı. Şehidin tabutunu mesai arkadaşı polis memurları omuzlarında taşıyarak cenaze aracına koydu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.